Evet değerli kardeşlerim, üçüncü ayet ne söylüyor bize? O kimseler ki, müminlerden bahsediyor. Bir yukarıda tevekkül ederler, izah ediyor. Mümin böyle olur diyor ya. Şöyle şöyle olmaz diyordu önceki surede, ayetlerde içeriklerini anlattı, anlattı. Şimdi mümin şöyle olur diyor. Şöyle olmaz diyordu öbür surede. Şimdi böyle olur demek istiyor. Nasıl olurmuş? O kimseler namazı dürüst kılarlar. Yani riyakarlık bilmezler. Namazı kılarken şaşırırlar samimiyetlerinden. Ne okuduklarını şaşırırlar. Samimiler ya, o samimiyeti düşünerek hangi ayet okuduğunu şaşırır. Burayı anlayabiliyor muyuz? Dürüst kılarlar. Dürüst. Peki dürüst kılmanın yolu neymiş? Hemen bakalım. Bu münafıklara göre değil bu ayet. O kimseler ki namazı dürüst kılarlar. Nasıl dürüst kılarlarmış namazı? Yani dürüst. Namaz nasıl dürüst olurmuş, doğrulurmuş? Riyakarlıktan beri riyakarlığın kaynağını ne oluşturur? Devam ediyor. Ve kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden başkalarına dağıtırlar. Fazlasından bahsetmiyor. Rızıklandırdığımız iki tabak yemek verdik diyor, bir tabağını dağıtır diyor. Değerli kardeşim, neredeyiz? Bak namazı neyi düzeltiyormuş? Namazı neyi dürüstleştiriyormuş? Şimdi anlayabildik mi? İnfak, infak, infak. Kulu Rabbine ulaştıran, samimi teslim eden, samimiyetini ortaya koyan, tevekkül ettiren, imanı artıran fedakarlık, infak, infak, fedakarlık, fedakarlık, infak. Fedakarlık, fedakarlık, fedakarlık. Bu. İşte bu. Hakikaten Rabbine ulaşmak mı istiyorsun? Rabbini çok mu sevmek istiyorsun? Fedakarlık edeceksin. Gerisi yalan, yalan, yalan. Allah de yeter kelimesi altı dolu yalandır. Niye? Fedakarlık dar gelir o adama. Çünkü münafıktır. Şimdi anladık mı? Ayeti tekrar okuyalım. Bu ayeti de sohbetimizi tamamlamış olalım. O kimseler ki namazı dürüst kılarlar ve ve bağlıyor ve kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden başkalarına dağıtırlar. Fazlasını filan demiyor, zekatı filan demiyor. O kimseler ki, şimdi anladık mı? Müminin vasfını anladık mı? Mümin nasıl olur anladık mı? Müslümandan bahsetmiyorum. Müslüman İslam'a ilk giriştir.
Müminden bahsediyor. O kimseler namazı dürüst kılarlar. Ve kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden başkalarına dağıtırlar. İşte olay bu. Bizi düzeltecek olan, Allah'ın elinin bize ulaşmasına, uzanmasına sebep olacak olan, perdelerin kalkıp bize yardım etmesine sebep olacak olan işte şu iki ayet. Şu bir ayet. Namazı dürüst, rızıklandırdığımız şeylerden başkalarına dağıtın. Fazlasını demiyor, zekat demiyor, fitre demiyor. Burayı anlayabildik mi? Anlayabildiysek demek ki kurtuluş nerede? İnfak, infak, infak. E bunun için de birilerinin derdine düşmen lazım. Fakir, öksüz, yetim, mağdur, komşu, yolda kalan, hasta, işi düzeni bozulan, yuvası yıkılan, yardım her türlü dağıtmak, birinin yuvasını yapmak. İşte bu. Bunlar tamamen işte onlar ki, o kimseler ki diyor. Şimdi biz o kimselerin içinde miyiz, dışında mıyız? Kendimizi teraziye koyup iman etmiş miyiz? Yoksa adımızı Müslüman koyduk, dalavere mi yapıyoruz? Ya biraz işte bizim mal dağıtmamız, para dağıtmamız, para birilerine yardım etmemiz. Ha şimdi de söyleyelim. Devlete ait bütçelerden, hazinelerden değil, kendimize ait Allah'ın bize rızık olarak verdiğinden. Birçoğu bol keseden atar. Devletin cebinden, devletin bizim cebimizde. Bize bir rızık olarak verilen, verilmiş olanlar. Bunu anlayabildik mi değerli kardeşlerim? İşte bu ayet her şeyi anlatıyor bize. O kimseler ki işte Allah o kimselerin imanını kabul etti diyor. Yani iman, iman bu, mümin bu. Bu şekilde devam. Ne zamana kadar? Evet, akıl balik olduktan öldüğümüz zamana kadar mümin bu şekildedir. E dünya elektrik çarpmış gibi çarpıyor. Biriktirme hevesi yine öyle. E kendimizde güç bulmaya, güçlü olacak, maddesi çok olsun. E makam mevki zaten alkış filan, riyakarlık. Yani başkaları için iman edenler, değerli kardeşlerim. Evet, konu.